Fiat Gürses'ten hepinize merhaba. Ben satış danışmanınız Levent. Türkiye'nin en çok tercih edilen aracı Egea Sedan 1.6 dizel otomatik Lounge Güvenlik Plus paketini sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Buyurun birlikte aracımızı yakından inceleyelim. Aracımız 1.6 Multijet 130 beygire sahiptir. 320 Nm tork üretmektedir. 6 ileri DCT otomatik şanzımana sahip olan aracımız 4.4 litre ortalama yakıt tüketmektedir. Aracımızın ön kısmında vurgulanan yeni krom Fiat logosu, imza led gündüz farlarımız, viraj içi aydınlatma sis farımız ve krom ön ızgara detaylarıyla tarzını bizlere yansıtmaktadır. Aracımızın yan kısmına geçtiğimizde 17 inç elmas kesim jantlarıyla yine güçlü görüntüsü ve tarzını göstermektedir. Satin krom kapı kolları ve anahtarsız giriş sistemiyle hem teknolojik hem estetik bir görüntü sağlıyor. Yine kurşun gri gövde rengimizle yan aynalar dikkat çekmekte. Aracımızın arka kısmında ise Lounge Güvenlik Plus donanımında standart olarak gelen LED stop bulunmaktadır. Ve krom bagaj çıtası ile şıklığını desteklemektedir. Geri görüş kamerası ve park sensörü sayesinde geri manevralarınızı rahatlıkla yapabilir ve kolaylıkla park edebilirsiniz. Lounge Güvenlik Plus ile şehir içi ve şehir dışı yolculuklarınızda ihtiyaç duyabileceğiniz her şeyi taşıyabilmenize imkan sağlayan 520 litrelik bagaj hacmi ve katlanabilir arka koltuklarıyla her şeye yer var. Aracımızın iç kısmında ise satin krom kapı kolları, elektrikli ve ısıtmalı yan aynalar, deri direksiyon ve vites topuzu, direksiyondan kumanda düğmeleri, telefonda bas konuş gelen çağrı cevapları reddetme, 7 inç TFT renkli gösterge paneli, 10 inç Android ve Apple CarPlay Auto destekli tablet ekranımız, koltuk ısıtma, dijital klima ve güç çıkış yerlerimiz yer almaktadır. Aracımızın kablosuz şarj özelliği de bulunmaktadır. Güvenlik donanımına baktığımızda 6 adet hava yastığı, kör nokta uyarı sistemi, şerit takip asistanı, adaptif hız sabitleme, cruise kontrol, trafik işaretleri tanıma sistemi, yorgunluk uyarı asistanı, çarpışma uyarı asistanı ve otonom frenleme sistemi, akıllı uzun farlar sunulmaktadır.
Egea Sedan Lounge Güvenlik Plus tanıtım videosunda bizlere eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Aracımızı daha yakından incelemek isterseniz sizleri Esenler Gürses Showroom'umuza bekliyoruz. Yeni gelişmeleri, fırsatları, kampanyaları kaçırmamak için sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın. Sizler de güzel tecrübelerinizi bizlere aktarmak isterseniz yorum kısmından belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.